Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rookie Player ve bugün sizinle beraber masaüstü arka planı nasıl yapılır onu göstereceğim. <clears throat> Başlayalım. İlk önce arkadaşlar ya sizin kendi dosyalarınızda resim varsa şu şekilde oluyor. Masa üstüne giriyoruz. Galiba yok, değil. Ben hiç öyle yapmamıştım. Resimler. Ben de hiç resim olmadığı için örnek resimlere tıklıyorum. Örnek resimlerden kendi resimlerinizden de yapabilirsiniz. Benim resmim olmadığı için sağ tık yapıyoruz. Buradan hemen dosya konumunu aç diyoruz. Tabi ben yapmayacağım. Sonra onun içini açıyoruz. Masa üstünde göster diyoruz. Ondan sonra oluyor. Ama benim tabi onları göstermeyeceğim çünkü ben arka planı biraz zor bulmuştum. Yeni sekme açıyoruz. Ne yapacaksınız? Atıyorum Deadpool. Deadpool. Görselleri tıklıyoruz. Buradan bir resim seçiyoruz. Atıyorum şu. Sağ tıklıyoruz. Bundan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 farklı kaydete basıyoruz. Buradan masaüstü tıklayıp kaydet diyoruz ve masa üstüne geliyor. Masa üstündekinden de ay, hayır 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 hayır, video yükledim. Masa üstüne geldikten sonra masa üstünde göster diyoruz ve arkaya geliyor. Yani böyle bir şey. Gösterebilir miyim şimdi bilmiyorum. Burada benim o resim manisi var mı? Yok sanırsam. Neyse, o zaman gösteremeyeceğim. Ama benim dediğimi uygularsanız işe yarar. Hayır, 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 hayır. Yanlış şeylere basıyorum. Evet. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir ve umarım size yardımcı olabilmişimdir. Like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.